Sen bir çık hava al bakayım. Ben başında olacağım.
Emredersin amirim.
Duyuyor musun Eser? Sen şimdi rüyalarda görüyorsun değil mi? Trilyonlardan kanat yapmışsındır, uçuyorsundur gökyüzünde. Nereye konacağını biliyor musun? Hı? Konuştum doktorlarından. İyi olacak diyorlar. Ucuz atlatmışsın ya. Can tatlı değil mi Eser? Hele senin gibi ölüp ölüp dirilen bir insan için daha da tatlıdır. Değil mi kardeşim? Ha? İşte belenme. Senle ben varız burada. Senin durumunla ben ilgileneceğim. Şimdi ben bu enjektörün içindeki havayı senin damarlarına basarsam ne olacağını biliyorsun değil mi Eser? Hı? Böyle çekeceğiz. Hı? Damarların içinde kan yerine hava olması ne demek biliyor musun? Ben bir kere seni öldürmekten sorguya alındım. Bir daha yapmazlar değil mi? Bir adamı iki kere öldürmekten mahkemeye çıkılmaz değil mi? Ben burada az önce gencecik bir kızın ölümünün altına imza attım. O kızın hayatla bağlantısını kestim. Senin de hayatla bağlantını keseceğim. Senin ölümünün altına güle oynayamıyorum basarım ben. Nerede lan Affan? Ha? Nerede lan Ömer? Konuş lan!